Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar köpeğin bir günümü yönetiyor vlog çekeceğim. Şu an bayağı bir erken ee, dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar şimdi ilk önce e, kahvaltıdan başlayalım diyecektim. Ama kahvaltıdan başlamadım. Başlamayacağım çünkü ben kahvaltımı yaptım. Ee, sabah bir aksilik oldu. O yüzden videoya başlayamadım. Kusura bakmayın. Kıyafetten başlayacağım. İlk önce ne yapacağımızı anlatıyorum arkadaşlar. Şöyle tabaklarım var. iki tane. Bunların altına diyelim şimdi giyinmeye başlıyorum ya. Giyinme. Bir tanesi süslü giyineceğim. Bir tanesi de spor giyineceğim. Bunların içine mama koyacağım. Hangisine ilk önce yerse Mars onu e, o altında yazanı uygulayacağım. Hadi o zaman artık içine mama koymaya başlayalım. Şunların içine mamaları koyuyorum. Arkasında da yazılı. Çok fazla koymak istemiyorum. Şöyle koydum. Gelin size koyalım. Mars gel. Gel bakalım Marskocuğum. Gel. Hangisine gitti arkadaşlar ben de anlamadım. Ama ilk önce Mars hadi ye. Hadi ye ye. Gel al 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 al. Hadi. Arkadaşlar ilk önce buna gitti. Hiç yemedi ama altında süslü yazıyor. Tamam, süslü yapacağız. Süslü giyineceğiz. Hadi o zaman süslü giyinmeye geçelim. Şu mamaları da yemedi. Çünkü az önce mama yemişti. Şimdi bunların kağıtlarını söküp süslü giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, bence yeterince süslü giyindiğimi düşünüyorum. Şöyle altında da mavi kadife tayt var. Üstümde var. Bir de şöyle küpelerimi taktım. Tokamı da değiştirdim. Böyle bence gayet süslü oldu. Tekrardan tabaklarımın altına yapacağım aktiviteyi yazdım bu sefer arkadaşlar. Bu kitap. Varsa da ağlıyorsun, ağlama. Bu da resim. Şimdi gidelim bakalım hangisine e, gidecek ilk önce. Arkadaşlar bu arada yemeyebilir, yani gitmesi önemli benim için. İlk önce ağzımı değdirmesi önemli. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu sefer size de göstereceğim. Mars, al gel. Gel. Gel bakın hangisine ağzını değdiriyor ilk önce. Bir dakika. Gel Mars hadi. Hadi al al. Hadi değdirsene. Ağzını değdirmiyor. Gel. Ah, hangisine? Hangisine? Hadi hadi. Hadi. <laughs> Arkadaşlar yapmıyor. Bir dakika yaptırayım. Evet. Bakın arkadaşlar bunu kokladı. Teşekkür ederim Mars. Arkadaşlar geldim. Hangisini seçmişti? Resim seçmiş. İkinci tabağı sonradan yemeye başladı ama kokladığını seçiyoruz ilk önce. İlk önce süslüyü, ay, resmi kokladı. Şimdi resim yapacağım o zaman. Bunları çıkartalım tabaktan.
Şimdi resim yapalım. O zaman gidelim resim yapmaya. Şimdi kapıyı tak tıklattım. İçeri gireceğim. Resim yapacağız. Şimdi arkadaşlar eve geldim. Ben hemen öteki kağıtları hazırlayayım. Sonra resme başlayacağım. Arkadaşlar şimdiden göstereyim. Bir dahaki yapacağımızda suyla kahve olacak. İçeceğim içeceği belirleyecekler. İnşallah kahve diyecekler Mars. Çünkü kahve canım çekiyor. Bunları da buraya hazırladım. Şimdi artık resim defterimi alıp resim yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi eski defterimi aldım. Şimdi resim yapacağız. Resmi bitireyim. Ondan sonra size göstereyim. Bu arada şu resmi beğendiniz mi? Bunu da hemen göstereyim. Şöyle. Böyle. Bence güzel oldu. Neyse artık öbür resmi başlayayım. Bu arada e, kara kalem mi onu bilmiyorum. Bence kara kalem yapacağım. O yüzden kara kalem e, kalemliğimi aldım. Bunun içinde kara kalem malzemelerim var. Kara kalemimi çizip geliyorum. Evet arkadaşlar resmim bitti. üç tane dudak çizdim şu şekilde. Bence dudak çizimini bayağı kendim ilerlettiğimi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara açıksa belirtin. Şöyle bir sayfaya resim yaptım. Bence güzel oldular. Şimdi defterimin ipini koyup kapatıyorum ve sıradaki aktiviteye geçiyoruz. Şimdi çıkıyorum dışarı. Yes. Mars neden havlıyorsun sen? Ne oldu be? Şimdi bunları yapıştırayım. Elimde bant var. Yapıştırayım geliyorum. Arkadaşlar şimdi hazırladım. Kahvemi yapıştırdım. Suyumu yapıştırdım ama su gelmesin ya. Şöyle üçer tane koydum. Gidelim bakalım. Şu yavruya bakın ya. Hadi Mars seni bekliyoruz. Al. Bekle vereyim. Al. Al. Hangisine gidecek? Hadi. Hadi Mars. Mars hadi sene. Oğlum hadi. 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 Mars. Mars hadi hadi. Al. Hadi al. Al. Al hadi. Arkadaşlar ben bir şekilde bir dakika. Ben bir şekilde yaptırdım arkadaşlar. Biraz durdurduğum video bayağı bir zor oldu ama seçti Asu. Asu, ay Asu diyorum ya. Mars seçti ve ne seçti? Siz bakın.
Ne seçmiş? <gasps> Kahve seçmiş. Oh, ben oğlumu çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman kahve yapmaya gidiyoruz. Yes! Şimdi bu bantları sökeyim. Hadi gelin gidelim. Oğlumu çok seviyorum ben ya. Vallahi. Şimdi gidelim kahve yapmaya. Ellerimi yıkayayım. Mama elledim çünkü. Arkadaşlar şimdi kahvemi yapıp geliyorum. Kahvem, kahvem olurken ben de öbür seçenekleri düşüneyim ve yazayım. Arkadaşlar düşündüm, taşındım ve makyaj olduğuna karar verdim. Ya sade bir makyaj yapacağım ya da hiç makyaj yapmayacağım yazdım. Bakalım hangisini cevap verecek Mars. Tabii ilk önce kahvemi hazırlayayım, artık konuşmaktan bıktım. Evet arkadaşlar ani bir şeyle ben kahvemi falan içtim. Size de göstermeyeyim dedim. Video çok uzamasın dedim. Ee, yoruldum. Şimdi ay çok heyecanlıyım. Makyaj e, yapacağız ya da yapmayacağız. Bakalım Mars'a soracağım. Bu sefer Mars'a sorarken size göstermeyeceğim. Çünkü çok yoruluyorum. Ben çok yorucu oluyor. Benim ben çektiğim en yorucu videolardan biri. Çünkü kamerayı götür, getir, durdur, yap çok zor oluyor. Ben bunu yapayım, getireyim. Nefes nefese kalmışım. Evet arkadaşlar geldim. Mars neyi seçti hemen söylüyorum. Mars sade makyajı seçti arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum. Sade makyaj zaten sizin hiç e, makyaj yapmamıştık. Kanalımda hiç makyaj videosu yoktu. Şimdi makyaj videosu çekmek için hazırlanayım. Şimdi geldim buraya makyaj yapmak için. Hemen alayım fırçalarımı geleyim. Arkadaşlar sade makyaj için her şeyimi aldım. Bakın fırçam. Lip şey dudak koruyucum, rujum ve far paletim. Şöyle. Şimdi hangi tonları kullanacağımı hemen gösteriyorum. Şöyle. Şunu ve bunu kullanacağım. Hadi bakalım. O zaman yapmaya başlayalım. Ve arkadaşlar şunu kullanacağım. Şu pudraya biraz krem rengi bir şey. Şimdi başlayayım o zaman ben yapmaya.
Evet arkadaşlar, videoda çok fazla belli olmuyor ama pembe far var gözümde. Çok fazla sade olduğunu söyleyemem. Pembişliği, açık pembişli bir şey oldu ve dudağıma da azıcık ruj sürdüm. Şimdi ee, ama arada da kuşun yemini değiştirdim. Biliyorsunuz bizim kuşumuz var. Kuşun yemini değiştirdim. Ee, öyle. Şimdi ben biraz dinleneyim. Dinlendikten sonra yapacağımız aktiviteye bakarız. Arkadaşlar dinlendim geldim. Ee, şimdi e, bir de dinlenirken